Ertuğrul Özkök çok enteresan bir yazı yazdı. Özkök, Fahrettin Altun'un yani İletişim Başkanı'nın gidişiyle ilgili perde arkasından bilgiler aktaran yazılar yazdı. Eleştirilerini de dile getirdi. Kişisel yorumunu da ekledi. Hakkıdır her gazetecinin ve her vatandaşın olduğu gibi. Ve bazı önerilerde de bulundu. Son yazdığı dosya çok ilginç bir dosyaydı. Ertuğrul Özkök yazısında Serdar Haydanlı diye bir isimden bahsediyor. Serdar Haydanlı biliyorsunuz sadece İletişim Başkanlığı tarafından değil aynı zamanda İBB soruşturmalarında ihaleler verildiği iddia edilen bir isim. Ama bugün anlıyoruz ki Özkök'ün yazısındaki ayrıntılarda İletişim Başkanlığı asıl olarak bu kişiye, yani İBB soruşturma dosyalarında itirafları ya da işte ihaleleri önemli referans teşkil eden bu kişiye en az 12 ihale vermiş. Özkök yazısında bizzat Sayın Fahrettin Altun'un vekili yani avukatının gönderdiği belgeleri yayınlamış. 125 gün sonra kendisinin iddialarını gündeme getirdiği günden 125 gün sonra ilk defa bu açıklamaları köşesinde ayrıntılı bir şekilde yazmış. Hem yazıyı göstereceğim hem de Özkök'le konuşacağım. Hatta Özkök, Ertuğrul Özkök hazır bile. Ertuğrul Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Bana Özlem deyin lütfen. Ben size tabii ki Ertuğrul Bey diyeceğim ama siz bana lütfen Özlem deyin.
Peki, <laughs> peki, peki.
Aramızda bir kıdem farkı var.
Hayır.
Beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ben size her zaman Ertuğrul Bey dedim. Dolayısıyla böyle devam edelim. Siz bana Özlem deyin lütfen. Şimdi
Özlemciğim, zaten bir süreden beri kendimden küçük ve samimi gördüğüm insanlara birinci isimleriyle hitap ediyorum ama önce izinlerini alarak yapıyorum bu işi. Dolayısıyla sen de böyle bir şey söylediğin için rahatlıkla Özlem diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Beni de daha rahat ettiriyor bu. Ha, bu arada başlamadan önce bir şey söyleyeyim.
Harika, biliyorum ben.
Biraz önce Cumhuriyet Gazetesi'nden konuşan arkadaşımızı dinledim. Şimdi iktidar bu işi çok küçümsüyor ama benim çevremde torunlarım dolayısıyla çok sayıda üniversite sınavına giren öğrenci var.
Evet.
Yani ben buradan hükümet yetkililerine Milli Eğitim Bakanı'na demiyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanı'na bir şey anlatmak mümkün değil artık. Yani Milli Eğitim Bakanı başka bir alemde yaşıyor. Dolayısıyla daha yukarılara, Cumhurbaşkanı'na kadar söylüyorum, bilsinler ki öğrenciler arasında çok yaygın bir biçimde bütün sıralamaların değiştiği ve büyük bir haksızlığa uğradıkları duygusu çok yaygın biçimde, tahmin ettiklerinden çok daha yaygın biçimde. Zaten toplumda liyakat konusunda büyük bir tartışma vardı ve bu giderek giderek iktidara yakın insanların sınavlarda kullandığı biçiminde bir yaygın inanca dönüşüyor. Yani bunu şimdi ben kanıtlarıyla falan söyleyemem. Sadece çevremdeki bir gözlemi anlatıyorum. Kimseyi suçlamak için falan söylemiyorum. O yüzden bu işi daha ciddi tutmalarına yarar var. Yoksa bu giderek çocuklarda başka tür bir umutsuzluğa da yol açacak diye düşünüyorum, korkuyorum.
Şimdi teşekkür ederim bu yorum için. Ben de çevremde görüyorum. O yüzden de özellikle peşini bırakmıyorum. Bugünkü yazınız, ben T24'ten alıntılıyorum. Birçok internet sitesinde var. Devlet ilk defa diye başlıyor. İmamoğlu hakkında itirafçı olan iş insanlarının şirketlerine geçmişte birçok resmi kurumunda çok sayıda ihale verdiğini itiraf etmiş oldu diye başlıyorsunuz. Niye bunu yazıyorsunuz? Aziz İhsan Aktaş diye biri var ve bu kişinin itirafları ve iddiaları üzerinden şu anda tutuklu olan bütün ilçe belediye başkanları ve kent belediye başkanları neredeyse bu kişinin ifadeleri üzerinden tutuklandı. Kendisi bu arada ev hapsinde, yani dışarıda. Kendisine hiçbir şey olmadı ve Aziz İhsan Aktaş'ın geçmişte de bugün de AK Partili belediyelere sayısız ihale verdiğini aslında biliyoruz ve birçok belgesiyle de çeşitli mecralarda meslektaşlarım bunu kanıtladı. Siz bugünkü yazınızda gene itirafçı isimlerden biri olan Serdar Haydanlı özeline giriyorsunuz, onu masaya yatırıyorsunuz ve diyorsunuz ki bizzat Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı eliyle bu adamlara biz de ihale verdik diyerek İmamoğlu ve tüm CHP'li belediye başkanları lehine bir belge sunuldu bugün. Devlet diyorsunuz bugün itibarıyla İmamoğlu ve arkadaşları lehine müdahil oldu bile diyebiliriz. Bunu neden yazıyorsunuz? Siz anlatırken ben de belgeleri göstereceğim. Eski İletişim Başkanlığı, Profesör Fahrettin Altun'un yönetiminde olduğu İletişim Başkanlığı. Bu Serdar Haydanlı isimli kişiye ihale mi vermiş? Kim bu kişi?
Şimdi Özlem, bu olay 19 Mart sabahı, yani İstanbul seçilmiş Büyük Belediye Başkanı'nın evinden alındığı saatlerde başladı. Bizim haberimiz yoktu. Meğer aynı saatlerde polis başka bir evde de işte bu Serdar Haydanlı denen kişiyi almış. Fakat biz bilmiyorduk. Çünkü hepimiz o sırada biz Ekrem İmamoğlu üzerine, yani canlı yayınlarda onu izliyorduk. Fakat bundan bir süre sonra CHP Genel Başkanı Özgür Özel çıktı ve canlı yayınlarda da yayınlanan bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim elimizde bir belge var ve bu belge şunu gösteriyor. İçeriye alınan insanlardan biri, adı Serdar Haydanlı. Aslında bu adamla ilgili şöyle ilginç bir gelişme var. Bu kişi gözaltına alındıktan sonra aşağıda bütün o gözaltına alınanların götürüldüğü yere değil, Emniyet Müdürlüğü'nün odasına götürülmüş. Biraz sonra da birisinden gelen bir telefonla apar topar serbest bırakılmış. Şimdi fakat bunlar olurken iktidar kanadında başka ilginç bir olay oldu. Sabah grubuna ait gazeteler birden bu adamın üzerine fokus oldular. Kim bu karanlık adam? Bütün naylon faturaların arkasında bu var diye.
Fakat bu haberler çıktıktan kısa bir süre sonra nedense Sabah grubunun bütün yayınlarından, hatta yanılmıyorsam CNN'de de yayınlanmıştı bu, Demirören grubunun, bu haberler yok oldu ve silindi. Yani haberler kaldırılmadı, silindi kayıtlardan. Ve bazı kişilerin böyle müdahale ederek ya bu adama biz de ihale verdik, bunu siz aldınız, bu bizdendir diyerek serbest bırakılmasını sağladığını. İşte Özgür Özel bunun belgesini yayınladı. Bu belge neydi? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı adına Fahrettin Altun'un bizzat imzasıyla yazdığı bir yazıydı. Ve diyordu ki 100. yıl kutlamalarında Cumhuriyet'in bu kişiyle işbirliği yapılacaktır diye bunu devletin kurumlarına, yani yapılacak işte yayın işlerinde, film çekimlerinde, şunlarda bunlarda onun 4.5G adlı şirketiyle işbirliği yapılacak diye. Şimdi ortaya şöyle bir garip bir durum çıktı. Bu adam bir yandan Ekrem İmamoğlu'nun yanında güya tırnak içinde yolsuzluk, rüşvet iddialarıyla alınıyor. Ama aynı adam içinde ülkenin antetinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yazılı bir kağıtla bu adamla işbirliği yapılın diyor. Ben bunu yazdım.
Şimdi araya girerek bir şey göstereceğim izleyicilerimize.
Görevden ayrıldıktan...
İzninizle bu belgeler önemli çünkü yazınızda bu belgeleri koyuyorsunuz. Şimdi belgelerin lütfen izleyicilerimden rica ediyorum hem tarihlerine baksınlar hem de oradaki kurumlara baksınlar. Şimdi Özkök anlatıyor, Ertuğrul Bey anlatıyor. Sadece 100. yıl kutlamaları için değil, birçok farklı kurum ve hepsi de çok önemli kurumlar için İletişim Başkanlığı'nın antetli kağıdına bakın, bu mesela 2022 yılı. Yani aslında İmamoğlu'nun merceğe alındığı yıllarda başlamış işbirlikleri. TUSAŞ Türk Havacılık Uzay Sanayi Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü'ne konu ne? 100 yıllık hayaller yerli uçak üretimi reklam filmi sipariş edilmiş. Bir başkası gene 2022 tarihli çekim izni İzmir Valiliğine gidiyor bu sefer. 100. yılında Türkiye'nin başarıları projesi kapsamında gene bir çekim izni izleniyor. Gene aynı isim Serdar Haydanlı ve yine aynı şirket. Yine 2022'den başka bir belge veriyorum. Gene bu sefer Baykar Teknoloji ile ilgili olarak gene yerli uçak üretimi konusunda bir reklam filmi. Hepsinde antetli TC Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Daire Başkanlığı'nın anteti var. Altında da imzalar var. Gösteriyorum, bakın 2023'e geldik. 2023'te bu sefer İçişleri Bakanlığı ile bir işbirliği yapılıyor yazıda. Gene 100. yıl kapsamında Cumhuriyet reklam filmi için çekim izni, bahsi geçen proje için Kemalettin Polis Okulu'nda çekim yapılması yönünde bir iletişim yazısı. Bakın yine 2023'teyiz. Bu sefer 19-10 tarihli Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlamaları hakkında bir proje. Devam ediyoruz. 2023'teyiz. Bu sefer İstanbul Valiliğine gene Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlamaları hakkında çekim yapılması yönünde bir ihale.
2023'te devam ediyoruz dağıtım yerlerine. Kültür Sanat Derneği görevlendiriliyor ve çekim izinleri veriliyor. 2023'teyiz yine Strateji Geliştirme Dairesi Başkanlığı bu sefer Asra Bir Kala Dijital Deneyim Alanı isimli projede proje uygulayıcısı olarak ve satış, organizasyon ve danışmanlık hizmeti vermesi için bu şirketle birlikte yine 2022'den bu sefer Milli Savunma Bakanlığı'na, bu böyle devam ediyor. 12 belge var Özkök'ün yazısında. Sormayacağım nereden geldi ama gerçekten de inanılmaz.
Şimdi hayır belli Özlem, nereden geldiği belli bu belgelerin, gizli değil. Ben bunları devlet, tabii canım avukatı gönderdi, yani avukatı gönderdi şeyin.
Avukatı gönderdi.
Zaten avukatı ben aramadım. Avukatı beni aradı. Avukatı dedi ki ben şu anda hoca, yani Fahrettin Altun yurt dışında, onun isteği üzerine sizi arıyorum ve bu bilgileri veriyorum dedi. Şimdi burada yazılan mektupları yalnız karıştırmayalım. Bunların hepsi Haydanlı'nın şirketiyle ilgili değil. Zaten onu söylüyorlar.
Peki.
Söyledikleri şu. Diyor ki o gün Özgür Özel bunu sadece Haydanlı'ya yazılmış bir mektup olarak sundu. Halbuki diyor bu 100. yıl çalışmaları sırasında birçok şirket için biz bu şekilde bu şirketlerle işbirliği yapılacak diye çeşitli kuruluşlara yazılar yazdık diyor. Yani o diyor sadece Haydanlı'yla özel bir ilişkiyi anlatan bir yazı değildi diyor. Yani onların tezleri kendi açılarından haklı. Biz sadece ona yazmadık diyor. Ama şimdi burada şöyle bir, yani bunu Ekrem İmamoğlu'nun avukatları gözüyle bakarsanız bu belgeye, bu bizzat devletin eliyle biz evet sizinle beraber içeriye aldığımız bu adamlara geçmişte biz de işler vermiştik diyor. Şimdi Özlem, 2020, 2002-2003 yılından beri hükümette tek parti iktidarı olarak AKP var. Yani bütün bu süre boyunca istihbarat örgütleri elinde, MASAK elinde, bilmem ne elinde, bu şirketlerle herhangi bir şekilde araştırma yapılmadı mı? Devlet bu şirketlerle uzun yıllar, 20 yıl boyunca çalışmış. Yani bakın o biraz önce adını verdiğiniz hani ev hapsinde tutulan iş insanı var, itirafçı.
Aziz İhsan Aktaş. Aziz İhsan Aktaş.
Evet. Evet. CHP'nin yetkilileri ona 380 ihale verildiğini tespit ettiler. Bu 388 ihaleden 300'ü AKP döneminde AKP'li kurumlara ve belediyelere verilmiş. Şimdi 22 yıl boyunca siz bu şirketlerin böyle üç kağıtlara, bilmem nelere, rüşvetlere karıştığını tespit etmediniz mi? Yoksa bize şunu mu söylüyorsunuz? Biz AKP'liler de rüşvet almadı, CHP'lilerden aldı. Yani bu inandırıcı olmaz. Çünkü bu adamlar belli ki o zaman böyle bu doğruysa eğer CHP'lilerle ilgili bunların çalışma tarzları bu. Değilse o zaman CHP'lilerle de yok böyle bir şey. Ben bunu anlatmaya çalıştım. Ama avukatı dün gece yarısı benim yazı yayınlanınca beni şaşırtan bir açıklama yaptı. Manipülasyon diyor. Halbuki benim yazıda...
Ben İzniniz olursa onu da okuyayım, izleyicilerimiz görmemiş olabilirler. Profesör Fahrettin Altun'un avukatı Özkök'ün bu yazısının yayınlanmasının ardından bir tweet attı. Avukatının ismi Sezgin Tunç. Ben de takibe aldım çünkü önemli yani aktaracağı bilgiler. Hepimiz tabii kaynak arıyoruz. Şu altyazıyı alalım Efe'cim. Ertuğrul Özkök, yine bir manipülasyona imza atmışsınız. Bu gazetecilik değildir. Daha önce bir iddia ortaya attınız. İddianız ne oldu? İşte bu Serdar Haydanlı ile ilgili iddia, kendisinin gözaltına alındığı günle ilgili olan iddia anlattığınız az önce. Hiçbir teyit mekanizmasını işletmediniz. Ya sanki ulaşabiliyorduk biz İletişim Başkanlığı'na, neyse. Kulaktan dolma söylentilerle müvekkilin Fahrettin Altun'u itham ettiniz. İddia neydi? Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamaları dolayısıyla tek bir firmaya etkinliklerde izin ve kolaylık sağlanması için kamu kurumlarına yazı yazıldığı iddia edilmişti.
Şimdi Özlem,
Oysa o dönemde Cumhurbaşkanlığı, İletişim Başkanlığı 100. yıl kutlamaları için proje üreten pek çok firma için kamu kurumlarına aynı içerik ve mahiyette yazılar yazmıştır. O deminden beri ekrana getirdiğim yazılar bunlar. Ertuğrul Bey, ben sizinle o belgeleri bu hakikati ortaya çıkartmak için paylaştım. Peki siz ne yaptınız? Sözlerimi çarpıtıp konuyla hiç alakası olmayan bambaşka bir noktaya çektiniz. O zaman bu iddianızı yanıtlamak durumundayım. Bahse konu hiçbir belge sureti halihazırda bağımsız Türk yargısı tarafından yürütülen hiçbir soruşturmaya referansta bulunmamakta, herhangi bir kanaat ortaya koymamaktadır.
tamam duralım burada, duralım burada.
Durdum.
Şimdi biraz başa al, biraz başa al.
Aldım.
Şimdi Özlemciğim, benim yazımda bu söylediklerinin hepsini tırnak içinde ağzından verdim ben. Aynen verdim. Ondan sonra dedim ki buraya kadar yazdıklarım Fahrettin Altun'un avukatının söylediği sözler. O sözleri kelimesi kelimesine aynen aktardım. Bundan sonra yazacaklarım ise benim yorumlarım. Yani onların sözleri değil, benim yorumlarım diye. Duvarı çektim yorumla şey arasına. Şimdi asıl manipülasyonu kendisi yapıyor. Bir kere ikinci defadır sizin ortaya attığınız mesnetsiz iddia diyor. Bu benim iddiam değil Özlem. Bu 19 Mart sabahı Özgür Özel'in bütün televizyonlarda yayınlanan sözleri.
Diyor ki bir tek kişiye bunun yazıldığını söylüyorsunuz. Öyle bir cümle yok. Cümle şöyle. O kişiye böyle bir mektup yazılmış. Çünkü bilmiyorduk biz ötekilere de yazıldığını. Şimdi ötekilere de yazıldı diyor. Ama benim yorumum şu. Ortada böyle bir belge varsa ve üzerinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yazıyorsa bu artık resmi bir dokümandır. Kamusal alana çıkmıştır. Kendileri de açıkladıklarına göre. Bundan sonra avukatları bunu şu şekilde yorumlayabilirler. Buyurun, siz bizi suçluyorsunuz ama aynı şirketlerle siz de çalışmışsınız. Şimdi bu zaten söyleniyordu. Ama ilk defa ortada bir belge var artık. Yani bizatihi İletişim Başkanlığı bunu yapmış ve insanlara vermiş. Şimdi burada manipülasyon nedir? Manipülasyon söylenen sözleri çarpıtmaktır. Ben söylenen sözleri çarpıtmadım. O sözleri aynen verdim. O sözlerle ilgili benim yorumum da şu dedim. O yoruma katılırsın, katılmazsın. Bana şöyle bir açıklama yapsaydı ki bu yaptığımız iş böyle yorumlanamaz. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama o manipülasyon yaptı diyor. Hayır, söylesin bana ben hangi cümlesinde manipülasyon yapmışım. Ama o yapıyor manipülasyonu. Israrla bu senin iddian diyor. Benim iddiam değil. Bu iddia Özgür Özel'in iddiası ve 125 gündür sustular. 125 gün bugün. 125 gün sonra açıklama yaptılar. Okursan lütfen.
Evet. Farkında mısınız? Devletten ilk defa resmi bir itiraf geliyor diye başlayan bölüm eski İletişim Başkanı'nın avukatının isteği üzerine bu yazıları paylaşıyorum.
Evet.
Buraya kadar onun söyledikleriydi. Gerçekten ben yazıyı okudum. Satır satır Sezgin Tunç'un iddialarını yazmışsınız, belgelerini de paylaşmışsınız. Bütün bu belgeleri de şu amaçla koymuşsunuz. Devlet birçok başka şirkette de çalışırken Serdar Haydanlı'yla da çalışmış manasına gelen, onların ifade etmek istediği bu temel gerçeği gösteren belgeleri de koymuşsunuz. Yazının bundan sonrası benim yorumlarım diyorsunuz. Haydanlı yazısının doğrulanması, şu an iddianamesi hazırlanan İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları açısından çok önemli bir argümanı ilk defa resmi olarak gündeme getiriyor. Efe'cim indirelim lütfen sayfayı ben okurken. Hangi argüman olduğunu da yazıyorsunuz belgenin arkasından koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki devlet evet o güya itirafçı kişilerle biz de ortak iş yaptık demiş oluyor. Bugüne kadar okuduklarımıza bakarsanız haklarında gizli tanık ve itirafçı denilen kişilerin söyledikleri dışında dosyalarda ciddi bir delil yok. Ancak Fahrettin Altun'un doğruladığı belge şunu ortaya koyuyor. Devlet ilk defa İmamoğlu hakkında itirafçı olan iş insanlarının şirketlerine geçmişte birçok resmi kurumun da çok sayıda ihale verdiğini itiraf ediyor.
Altun'un gönderdiği yazılarda bu şirketlerin adlarının üzeri örtülmüş. Bence onların da açıklanmasında yarar var. Doğru, hepsinin üstü karalanmıştı. Tekrar göstereceğim birazdan belgeleri. Belki aralarından başka bazıları da şu an itirafçıya dönmüş durumdadır. İmamoğlu'nun avukatları bu isimleri alabilir. Devam edelim Efe'cim lütfen. Bugün itirafçı olan bir iş insanının bugüne kadar devletten ve belediyelerden 388 ihale aldığı Aziz İhsan Aktaş'tan bahsediyorsunuz. Bunun 300'ünün AKP'li belediyelerce verildiği ortaya çıkarılmıştı. Şimdi şu soruyu sormak normal hale gelmedi mi? Bu insanlar 388 ihalenin 300'ünü AK Partililerden almış. İktidar 23 yıldır AK Parti'de. Devletin istihbaratı, maliyesi, polisi ellerinde. Yani bu güya itirafçılar 23 yıldır bu ihaleleri nasıl almışlar? Bu adamları 23 yıldan sonra bugün mü tanıyor devletimiz? Size inandırıcı geliyor mu diye soruyorsunuz. Devlet Cumhurbaşkanlığı antetiyle İmamoğlu lehine belge sunmuş oluyor. Bu da benim yorumum diyorsunuz. Yani biraz ileri bir yorumla devlet bugün itibarıyla bu soruşturmalara İmamoğlu ve arkadaşları lehine müdahil oldu diyebiliriz.
Evet, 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 evet.
Benim yorumum böyle. Tabii savcılar bunu nasıl yorumlar ben onu bilemem diyorsunuz ve sonra bir de sitem ediyorsunuz avukat bey, diyorsunuz ki neden bundan sonra artık yorumlarımıza da müdahale edeceksiniz? Ben bunu yazdım diye mi manipülatör oldum diyorsunuz. Yazının finalini de böyle bitiriyorsunuz. En son paragrafı göstereyim lütfen. Bu mu sonu? Bir son bölüm olması lazım. Evet.
Hayır, başka şey, o biri onun şey. Ben onun İnsan Hakları Müdürlüğü'ne tayin edilmesini terfi dedim.
Evet.
Bu yani görev olarak bir terfidir bu. Tenzil rütbe değildir bana göre diye yazdım. Yani onun tarafında eğer dedim insan hakları görevinizi iyi yaparsanız yanınızda beni de dost olarak görürsünüz vatandaş olarak dedim.
Evet. Peki şimdi buradan şu anlaşılıyor. Birisi yazmış, demiş ki, adını vermeyen bir izleyicimiz, demek ki iktidar kendi yandaşlarıyla birlikte ana muhalefete tuzak mı kurmuş oluyor şimdi diye. Bu da bir yorum.
Hayır, şimdi tuzak kurmuş demek bence doğru değil. Çünkü bu yazılar yazıldığında daha henüz bu şeyler yok ortada. Ama şunu söylemeye çalışıyorum ben. Ortada itirafçılık, bak ben Ergenekon davalarından beri Özlem itirafçılık ve gizli tanıklık olayıyla mücadele ediyorum. Çünkü bizzat benim kendi başıma bir gizli tanıklık olayı geldi. Benim hakkımda inanılmaz iftiralar atan bir gizli tanık. Ben ne yaptım o sırada? Gittim mahkemeye verdim bu gizli tanığı. Tamam mı? Çünkü benim aleyhime bir şey oluyor diye. Avukatlarım bana dediler ki gizli tanıklara dava açılamaz. Siz açın dedim. Ben psikolojik olarak bunu dosyama koymak istiyorum dedim. Nitekim açtık. Dava reddedildi. Ondan sonra dedim ki Yargıtay'a gidin. Efendim dediler bana benim avukatlarım. Yargıtay'da da bir şey olmaz. Siz gidin kardeşim, reddedilsin ben koyacağım dosyama dedim. Ve Yargıtay'a gittik. Ama ne oldu biliyor musun? Yargıtay beni haklı buldu.
Burada bir mağduriyet var. İftira atıyor bir gizli tanık diye bir adam. Bunun üzerine gizli tanığın adı açıklandı. Kim çıktı gizli tanık biliyor musun?
Kim?
Nazilli cezaevinde karısını öldürmekten yatan bir katil. Ve hapishaneye girmeden önce Bodrum'dan İstanbul'a uçak biletini de Zaman Gazetesi satın almış. Yani benim aleyhime gizli tanıklık yaptırmak üzere göndermek için biletini Zaman Gazetesi almış. Ben o zamanlar dedim ki Ergenekon olaylarında da var suçlanacak insanlar. Ama dedim böyle bu kadar kanunsuz bir biçimde giderseniz bunların üzerine sonunda onlar da affedilir ve ortada hiçbir şey kalmaz dedim. Şimdi bakın AKP şöyle bir şey yapıyor. Kendi kendine devamlı bir milat koyuyor. FETÖ olaylarında 17-25 Aralık dediler. Ondan önce yapılanların hepsini sildiler kafalarından. Şimdi de bu ihalelerle ilgili kendi kafalarından 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçimini bir milat olarak koydular. Gerideki yapılan işleri hiç üzerine onlar bizimle değil sanki. Siz yaptınız 20 yıl boyunca onlarla bu ihaleleri. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa kimseyi suçlamak falan değil. Yani Fahrettin Altun bu mektubu yazarken rüşvet varmış yokmuş öyle bir şey ben demek istemiyorum. Ama devlet bu yazı gösteriyor ki bugün rüşvetçi diye itirafçı yapılan insanlarla kendisi daha önce çalışmış. Kendisinin böyle menfaat ilişkisi olan bir insan siyasi olarak rakibiniz hakkında itirafçı haline geliyorsa o zaman burada avukatları normal olarak bu ilişkiyi gündeme getireceklerdir. Ben bu yorumu yaptım. Yoksa Fahrettin Altun'un söyledikleri tamam kendisini ben burada Fahrettin Altun'u suçlamıyorum da ayrıca. Herhangi bir suçlamam yok. Katiyen öyle bir şey yapmıyorum.
Ama bir tespitte bulunuyorsunuz.
Sadece
Bir tespitte bulunup bir de soru soruyorsunuz.
ben tespitte bulunuyorum. Evet, tespitte bulunuyorum.
O kadar. Gazetecinin işi.
Avukatlar bunu kullanacaklardır diye düşünüyorum. Ben avukat olsam kullanırım bunu. Yani
Yazınızın son bölümünü okuyacağım ve son bir yorum için tekrar size döneceğim. Diyorsunuz ki orada, geçen sefer söyledim yine söyleyeyim. O yazıyı 19 Mart günü CHP Genel Başkanı Özgür Özel televizyonlarda canlı yayınlanan konuşmasında açıkladı. Yani iddia temel olarak ona ait. Ben de milyonlarca insan gibi o açıklamadan öğrendim. Siz de benzer yazıların başka birçok şirkete de yazıldığını söyleyerek doğruladınız. Demin gösterdik o yazıları. Yani benim değil, Özgür Özel'in açıkladığı yazıyı doğruladınız. Yorumuma katılmayabilirsiniz, hatta tepki gösterebilirsiniz. Ama manipülasyondan bahsedip hakaret etmeyin. Fahrettin Altun'un kendi imzası ve İletişim Başkanlığı antetli kağıtla gönderdiği bir yazı kamusal alana çıkmıştır ve onun üzerine isteyen istediği yorumu yapabilir diyorsunuz.
Evet, bu.
Özeti bu.
<laughs> Anlatmak istediğim bu.
Evet, yani anlattık. Daha ne kadar anlatabiliriz bilmiyorum.
<laughs>
Ama Sezgin Bey çok kızmış size belli ki. Yani burada çok kızmış.
Çok, çok kızmış bana.
Daha sonra yani bir iletişim oldu mu aranızda? Ne bileyim, siz hiç aradınız mı, o sizi aradı mı falan bu tweetten sonra?
Yok, hayır, o beni aradı. Benimle konuştuk. Gayet de güzel bir konuşma geçti yani. Ben onu da söyleyeyim size. Gayet medeni güzel bir konuşma yaptık ama gece yarısı saat 1.30'da ben öğrendim. Bana da atmış çünkü yaptığı açıklamayı, X üzerinden yaptığı açıklamayı. Ama bakın hala ısrarla diyor ki sizin diyor temelsiz iddianız. Ya daha önce de yazdım. Bu benim iddiam değil. Ben milyonlarca kişi girin ChatGPT'ye yazın. Yani Özgür Özel 19 Mart tarihinde Haydanlı ile ilgili ne söylemiştir diye. Bütün geliyor bu bilgiler. Kamuya açık bilgiler bunlar. Benim iddiam değil bu. İkincisi bir başka olay daha var. Gene onu da bana temelsiz iddia diye atıyor. Levent Gültekin'in aralarında bir olay oldu bunların. Levent Gültekin'in Ekol TV'ye çıkarılması ile ilgili.
Ya daha doğrusu bir yazı yazıldı. Sabah gazetesinde birisi bunu kaleme aldı.
Evet, Sabah gazetesi. Hayır, ben Sabah Özlem, ben Sabah gazetesindeki yazıları da okumadım.
Sabah gazetesi.
Ben onu da nereden öğrendim biliyor musun? Fahrettin Altun'un kendi yaptığı açıklamasından öğrendim. Yani <laughs> benim kaynaklarım hepsi onun kaynakları yani, benim değil.
Doğru açıklama yaptı. Açık kaynak, açık kaynak yani.
Ve evet, ve kendisini hiçbir şekilde suçlamadım da yani. Bu yazıda da yok benim suçlamam. Ben sadece bana gönderilen bir belgeyi yorumladım. O yorumlama benim yetkim. Diyebiliriz ki hayır böyle yorumlanamaz. Veya bu şekilde bu yorumlanmaz böyle bir şey. Bu doğru değildir böyle bir yorum dersiniz. Hakaret bile edebilirsiniz. Çünkü şimdi Fahrettin Altun artık İnsan Hakları Müdürlüğü'ne geldiği için hakaret de biliyorsun Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde bir noktaya kadar düşünce ve ifade özgürlüğünün parçasıdır.
Ve
Onu da yapabilir bana. Yapsın. Hiç umurumda değil. Dava da açmam. Ama manipülasyon başka bir kelime. Üstelik bunu söyleyenler de bu ülkede yıllardır dezenformasyon müdürlüğü yaptılar. Yani dezenformasyon müdürlüğü bu kafayla mı yaptınız siz?
evet, haklısınız.
Sen okudun cümleyi, okudun. Çok net çizdim duvarı yani. Bu söyledikleri bunlar.
Evet, evet.
Ona da yazdığım şeyde de söyledim. Niye üzerine alıyorsun bunu senin? Bu benim yorumum. Benim yorumumu eleştirsen, haberle ilgili de söylesem yazdım işte. Olay bundan ibaret.
Ama yorumu eleştirmenin ötesinde, yorumu eleştirmenin ötesinde hiç yorum yapılmasa daha güzel bir Türkiye olurdu belki de onlar için. Çok teşekkür ediyorum Ertuğrul Özkök.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ailenizle birliktesiniz biliyorum. O aile zamanından çalmış olduk. Özköklere selamlar gönderiyorum.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere.